Sağ olun. Arkadaşlarımız da bu konuda emek sarf ettiler.
Kızılay Mahallesi dokunulması gereken bir yer.
Sizin beklentilerinizi karşılayacak şekilde, halkın beklentisini karşılayacak şekilde çalışma yapıyoruz.
İnşallah. İnşallah. Olur, biz de seviniriz.
Siz istemedikten sonra biz hiçbir yeri ne yıkarız ne yaparız. Önce halk isteyecek.
Başkanım, kimse parsel bazında inşaat hakkı elde etmiyor. İmar
İmar olmadığı için doğal gaz bağlama olasılığı yok ama biz şimdi burayı değişime gideceğiz.
Evet.
Değiştirdiğimiz zaman Kızılay'da hangi sokakta ne hak varsa burada da olacak. Sonra halkın beklentisini dinleyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlarımız çalışacak, Büyükşehir'den onaylayacak, meclisten geçireceğiz, hareket edeceğiz. Hiç zaman kaybına tahammülüm yok.
Ben küçüklüğümde yapıldı burası. Arkadaki bina daha eski ama o çöktü, çatısı çöktü oranın. Yıkıldı yani arka sokakta onun kapı.
Şey, karşıda hocam,
Şey, karşıda hep zaten şey.
Tamam.
Kızılay sizin personeliniz.
Tamam.